Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars TikTok videosuyla daha karşınızdayım. Bu Brawl Stars TikTok videosu gerçekten çok eğlenceli olacak. Kulaklık takmadan biliyorsunuz ki duyamam yani. Mikrofonu da çok dokunmayayım. Zaten ses sistemi çok yüksek geliyor. Videolarımızın daha fazla bilgisayardan videolarımızın gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ne olur son videomuzu 100 görüntüleme yapalım. İlk 100 görüntülemeye ulaşalım. Zaten diğerleri 1 milyon görüntüleme oluyor. Ben olamıyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Brawl Stars TikTok videoları. Azat Nebu'dan izliyoruz. Bir dakika dur, olmadı bu. Çok güzel bir şey yaptı şu anda arkadaşlar.
Canne! Merhaba! Ateş!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Selamun aleyküm.
Oha.
Aleykümselam baba.
Aha.
Let's do this.
Ne oldu?
Dashingly handsome. Dash and destroy. Slice and dice.
Tek attı. Tam tek attı denilmez arkadaşlar ama ben bilmem. Oha, çok iyi oynadı. Ciddiyim, çok iyi oynadı ama sesini ben kısmam lazım. Uy. İşte Cini'yi özerseniz hadi bu. Güzel et demişler. Neden Mortis? O zaman iyi izle. Mortis zaten savaş topunda mükemmel oluyor. Mortis savaş topunda şahane arkadaşlar. Siz de Mortis'i savaş topunda deneyin. Varsa, benim yok. En azından sahte değil.
Büyük çok bayağı çok.
Yani daha fazla
Hocanım ne yaptınız ya? <laughs> Ya ne biçim bir şey bu ya? <laughs>
Kafamı yıkadığım şampuan Pantene. Parçala beni Ayten.
Çok iyi yapmışlar. Lollipop alışveriş. Güzel yapmışlar ama. Arka plan keşke böyle olsa.
Allah'ım neydi günahım?
Benim 12 milyon abonem var, benim heykelimi yapmadılar. 12 milyon abonem yok, heykelim yok.
Adamlar göre heykel yapıyorlar.
Ben pek anlamadım. Bakın şu an geri gidiyorum. Durduruyorum. Sesini ben bayağı bir açayım. Çünkü anlamadım. Ben sessiz olurum. O daha deminkini anlamadım, ciddiyim.
Başka insan çoktur ama kardeş başka.
Bunları
Gül başka.
Yok kanka. Sen olsun, sen yıkıksın.
Neydi günahım?
Benim 12 milyon abonem var, benim heykelimi yapmadılar. 12 milyon abonem yok, heykelim yok kanka. Sen olsun, sen yıkıksın, sen arkada.
Ama aboneye göre değil.
Adamlar göre heykel yapıyorlar.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Aga be. Ama Shelly çok iyi karakter. 8 bit bitirir zannettim onu. Ama birden bu ne ya? Bu nasıl şey ya? Rezalet. Bu ne? Oha. Oha. Bitmiyor mu? Lan! Böyle bir şey olabilir mi?
何？お前はもう死んでいる。
Yanlış yere attın ya.
Senin anana.
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin.
Ne yapmaya çalışıyor bu? Herkes onu dövmeye çalışıyor. Arkadaşlar bugünlük TikTok videolarımız bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Video bu kadardı. Bay bay.